Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi burada bebeklerim var ve elbiselerim var ve orada sabun var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyumuz da var arkadaşlar. Biri sade su olacak, biri de köpüklü su olacak arkadaşlar. Bugün bebeklerimi yıkayacağım ve kıyafetlerimi yıkayacağım arkadaşlar. Bu onun kıyafetleri yıkama şeyi arkadaşlar. Yıkayacağım. Şimdi suyumuzu dökelim buna. Oy. Dökeyim. Arkadaşlar döküyorum. Anam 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 anam. Arkadaşlar biraz da buna koyacağım. Tabii ki de hepsini koyacağım. Azıcık da buna koyacağım. Arkadaşlar bidonumuzu bitirdik. Bakalım. Arkadaşlar bidonumuzu bitirdiğimize göre şimdi yapalım. Ama arkadaşlar ilk önce bu bidonu azıcık daha su dolduralım. Bunu da biraz azıcık daha yapalım. Arkadaşlar çünkü bu çok azaldı. O zaman ben su doldurup geliyorum. Arkadaşlar getirdim gördüğünüz gibi. Şimdi buna dökeceğim. Ama nasıl dökeceğim şimdi? Arkadaşlar o zaman annem döküp gelsin. Arkadaşlar annem döktü gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna dökeceğim. Hepsi. Şöyle. Bir de bitemez. Yavaş yavaş. Arkadaşlar bitirdim. Şimdi ilk sade köpüklü suyu yapacağım. Şurada sabunumuz var arkadaşlar. Bunu koyacağım. Arkadaşlar ilk önce ben kaşık alacağım. O zaman siz kamera önce de buraları göstersin. Arkadaşlar geldim ve kaşık aldım gördüğünüz gibi. Şimdi ilk döküyorum. Az dökeceğim. Tamam. Oh be, bu kadar yeter. Ah, koyalım ona da ah. Her şeyin yeri belli. Şimdi karıştırıyorum. Arkadaşlar bakın boncuklar olmaya başladı bile. Arkadaşlar kaşığı bıraktım, elimle çırpacağım. Eyvah. Üstüme geldi arkadaşlar. Neyse. Köpüklü suyumuz oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu şu yana alacağım.
Hoppa. Gördüğünüz gibi üstümde sırılsıklam oldu. Altım yani. Şimdi bebekleri sokacağım. Arkadaşlar ilk hangisinden başlayacağım? Bununla başlayacağım. Şimdi kelebeğin kanadını çıkartalım. Hoppa. Koyalım. Eteğini çıkartalım. Kıyafet bölümünü atıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk bebeğimin saçını ıslatmayla başlayacağım. Çünkü ben yaparken öyle yapıyoruz. İlk bebeğim güzelce bir otursun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oturamıyor. Şöyle şimdi bebeğim böyle yatsın. Saçı ıslanıyor. Yüzecek arkadaşlar, dalıyor. Arkadaşlar bir de şöyle balıktan atlayacak. 1, 2, 3, hop. Arkadaşlar bebekler çok güzel banyo yapıyor. Biraz daha. Gördüğünüz gibi bebekler böyle oluyor. Arkadaşlar bebek şoka uğradı. Şimdi sabun dökeceğiz bebeğimize. Ama gördüğünüz gibi bebeğimizi şimdi köpüklü suya atalım. Çünkü köpüklü su olacak. Maalesef bebeğimiz. Yani normal ilk sabunumuzu alalım. Sabunumuzu sonra yaparız. Bebeği köpüklü suya yatırdım. Hoppa. Şimdi köpüklü suda da yüzecek. 2, 3. Hop. Gözükmüyor arkadaşlar. Bar bebek deniz altında. Arkadaşlar kalkıyor. Hoppa. Bebeğimiz kalktı. Şimdi bebeğimizi sabunlayalım. Hepsini dökek ya. Sabun dediğiniz hepsi dökülür. Bebek çok güzel bir banyo yapıyor. Arkadaşlar bu arada bir tek bu bitmedi. Diğer bebeklerin saçını da yıkayacağız. Bir tek buna sabun yani bitti diye endişelenmeyin. Yanımızda zaten sabun var. Şimdi arkadaşlar bu bebeğimizi topuz yapacağım. Saçını hop, çok kısa ya. Olmuyor. Aa, her yüzünü yıkasın. Hoppa. Saçını ince ince yapalım. Sonra saçını tararız. Köpük alak. Tamam. Arkadaşlar bu arada bunun saçını nasıl biz yıkayacağız? Köpüklü suda bilemem. Artık bir şey olmaz yani. Köpüklü suda yüzsün o zaman. Bebeğimiz saçını hem yıkarız. Arkadaşlar bebeğimiz orada, ben bir şey alıyorum. Hop.
Hop. Hoppa. Arkadaşlar biraz daha yapalım. Tamam arkadaşlar. Şu an diğer bebeklere gideceğiz. Dur ellerimi yıkayayım. Oh, bu bebeğimiz burada kalsın artık. Sıra öldü. Arkadaşlar deniz kızı daha iyi. İlk saçını ıslatalım bir. İlk önceki deniz kızımız rahat yüzsün. Şimdi yüzüyor deniz kızı. Bu yüzmeyecek mi? 1, 2, 3. Ama deniz kızı sığamadı arkadaşlar. Aa, gördüğünüz gibi bu işi su doldu. O yüzden boşaltacağım. Arkadaşlar deniz kızının saçını yıkayarak o tam oldu. Şimdi deniz kızı köpüklü suya atlıyor. 1, 1, 2, 3. Hop! Oo, arkadaşlar deniz kızı buna sığdı. Kalk kendime iyi göstereyim. Tamam size göstereyim. Arkadaşlar bal gibi köpük oluyor. Oba. Deniz kızının içine yine su girdi ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bunun saçı önceden sabunlandı ama biz gerçek sabun dökelim.
Bak.
Arkadaşlar saçım köpüklerim. Şimdi bunu yüzdürelim bir güzel. Hop hop. Ben şurada suda saçını yıkıyorum arkadaşlar. Kuyruğu çıktı. Bakın. Şimdi onun için bir yer açalım. Hoppa. Aa, arkadaşlar. Hop. Hayır, buradan sular çıkıyor bebeğin. Neyse şöyle yapalım biraz. Şimdi bebeğimizi burada yıkayalım. Bir güzel, yani burada çok iyi temizleniyor ya, şeffaf su ya arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunu da koyuyorum. Bunu ilk yıkayayım güzel. Burada. Tamam. Saçını ilk yıkayayım. Heh. Arkadaşlar bu da havada böyle duruyor. Bir şey olmaz ama. Sıra küçük bebeğimizde olsun. Üstü çıkıyor mu acaba? Yok.
Arkadaşlar bu bebeğin üstü çıkmıyor maalesef. O yüzden bunu koyalım. Şimdi sırada geldik en sevdiğim bebeğe. Soyalım bunu. Bunları üstünden yıkayacağım. Arkadaşlar geldim. İlk önce bebeği soyduk. Bu suydan alalım biraz bu kabağımıza. Şöyle. Bir yandan da şeyleri yıkarız, kıyafetleri. Bu bebeğimizi ilk yapalım arkadaşlar. Bu saçını sökelim mi? Sökelim. Ya da sökmeyin arkadaşlar ya. Bandır. Bu burada keyif yapsın biraz yüzsün. One, two, three. Hop çık çık çıkın çıkın çıkın. Hoppa. Burada keyif yap bakalım. İlk önce saçı şey yapsın keyfini. Saçı mis gibi oldu. Vallahi arkadaşlar. Saçları yani mis gibi olacak demek istiyorum. Aa, bebeğimiz ilk dalışma yapsın. İlk yüzünü yıkayalım. Hop. Tamam. Dalışma atlayışı. One, two, three. Hop. Bu bebek her küvet oluyor arkadaşlar. Ama bir tek saçı içine gir. Bakalım. Size de göstereyim. Arkadaşlar suda boğuyorum gibi. Açın ya. Deniz kızı geliyor. Aha, arkadaşlar kafası çıktı. Dur geri takayım. Şimdi bunu hemen buraya geçelim. Hop dalışlama atlama. İlk şunları ilk önce bir çekek. Arkadaşlar su kesmişler gördünüz mü? Şunları ilk koyalım. İlk bunu temizleyelim. Şöyle. Hop hop. Kendi elimi de bir yandan temizleyeyim. Arkadaşlar. Hop hop hop. Arkadaşlar bu burada biraz dursun. Köpüklememize gerek yok. Zaten burada köpükleniyor saçı. Ama az köpük. Sabun kalmış. Sabunsuz da tadı çıkmaz. Bari. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben böyle bırakıyorum serbest. Bu kalsın arkadaşlar böyle. İlk size şöyle göstermek istiyorum bebeğimizi. Şimdi bu tarafta kendim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ben bunu burada bırakıyorum. Ellerimi ilk temizleyeyim. Şimdi kıyafetlere geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle çık çık bakalım. Kıyafet zamanı. İlk önce arkadaşlar heyecanlı olduğum için şundan başlamak istiyorum. İlk sabun alalım. Şuramızdan sabunumuz burada hala. Şöyle.
Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, yıkamaya başlıyorum. Eski anılar. İşte. Ellerimi bir yandan yıkıyorum ki bu temizlendiğinde ben sabunlu ellerimi böyle sokmayayım diye arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bu temiz suya sokacağım şimdi bunu. Temiz suda daha iyi yıkanıyor. Arkadaşlar bu bitti. Bu elbisemizi şimdi buraya sabitelim. Şöyle koyak işte. Koyalım yani. Sıra sıra geldi arkadaşlar büyük şeyimize. Büyük değil de işte. Köpük olması çok zordu arkadaşlar. Şöyle köpük olduğuna göre hemen geçecek yıkamaya. Bir yandan yapıyorum. Arkadaşlar sizin için bu kadar yapabildim. Kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.